Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. İyi olmayanlar için de güzel bir şifa çorbasıyla geldim. Şehriye çorbası yapacağız inşallah. Herkes bunu evinde yapsın çünkü çok kolay, çok basit bir çorba. Hemen videomuza geçelim. 2-3 kaşık sıvı yağ tenceremize alıyoruz. Önceden dolabımıza koyduğumuz biber ve domates karışımı salçamızdan bir küp kadar alıp poşetten çıkarıp, biliyorsunuz bunları ben buzluğa koyuyorum. Tenceremize alıyoruz ve çok az, yarım bardak kadar sıcak su ilavesi yapıyoruz. Güzelce o eridikten sonra yine yazın harıl harıl çalışıp yaptığımız, kavanozladığımız salçalarımızdan, domates soslarımızdan 3-4 kaşık yeterlidir. Çok koyu kıvamlı oluyor, salçaya yakın oluyorlar, çok lezzetli oluyorlar. Bu daha bir böyle hani tazeymiş gibi geliyor bize. Bunları karıştırıp güzel bir şekilde harmanlayalım. Daha sonra suyumuzu ilave edeceğiz. Tenceremizin aldığı kadar suyumuzu alalım. Tenceremizin altı yanıyor. Bu arada yine buzluktan organik tavuk almıştık. Organik tavuğun suyunu değerlendirmek için buzluğuma itmiştim. Gayet güzel, şifalı. Bunları heba etmeyelim arkadaşlar. Bir dilimi yetecektir çorbayı lezzetlendirmeye, protein ve vitamin açısından zenginleştirmeye. Marketlerden aldığımız et suları bu kadar kaliteli olmayabiliyor. Gördüğünüz gibi üstünde de kendi yağı var. Süzgeçten geçirip buzluğuma itmiştim. Kalıpların içerisine koymuştum. Tavuk döşünü de ilave ediyoruz. Hiçbir şey heba etmeyelim. Bunlar hepsi bir araya geldiği zaman güzel bir şifa çorbası olacak. Baharatlarımızı da ilave ettik. Tuz, kırmızı biber, karabiber, kimyon. Ayrılmaz dörtlü. Osmanlı'dan beri her zaman bu baharatlar kullanılmıştır. Zinde kalabilmek için arkadaşlar vücudumuzun baharatlara da ihtiyacı var. Sadece yemekleri lezzetlendirmek değil, vücudumuzda zinde ve ayakta tutabilmek için baharat kullanmalıyız. Özellikle buna acı biber de çok güzel yakışır ama bugün limon ağırlıklı yapacağım için acı biber kullanmadım. Siz istiyorsanız tabii ki kullanabilirsiniz. Yavaş yavaş kaynamaya başladı tenceremiz. Bu arada şehriyemizi atıyoruz. 2 kepçe kadar şehriye ilavesi yapıyorum. Arpa şehriyesi kullandım. Şehriye attığımızda çok az bir kaynama noktası duracaktır. Ama akabinde tekrar kaynayacaktır hemen.
Arkadaşlar bütün yaz boyunca çalışıyoruz. Bu günlerde yapmak, bu kışın soğuk havalarında ısınabilmek, şifa bulabilmek için. Erinmeyin, üşenmeyin. Bugünler için çalışıldı. Yapım ve afiyetle için çok basit, çok kolay, çok lezzetli çorba. Zaten genelde böyle şeyler yapmaya özen gösteriyorum. Hem vitaminli hem proteinli. Grip, nezle salgınlarına, ortalıktaki hareketlere tamamen birebir iyi gelecektir. Üzerine bolca limon sıkıp hatta yiyebiliyorsanız nane de koyup afiyetle yiyebilirsiniz. Dumanı üstünde çorbamı hemen kaseye servis ediyorum. Çok kaynar şu anda. Ve bu tip çorbalarda zaten içerisinde erişte ve şehriye olan çorbalarda illaki hızlı bir şekilde, sıcak bir şekilde tüketilmelidir. Arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz ve ilk kez beni bu kanalda gördüyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız ve minicik bir emoji koyarsanız benim için dünyalara bedeldir. Çok çok mutlu olurum. Güzel bir şekilde çorbamızın üzerine nanemizi koyduk. Limonumuzu sıktık. Ben yarım limon sıktım ama sizden sonra bir yarım limon daha sıktım. Çünkü kabımız çok büyüktü. Afiyetle içtik yapan arkadaşlarıma afiyetler, ballar, şekerler olsun, şifalar olsun diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Bu arada doktorlar bu tip çorbaları sabah içmeyi öneriyorlar. Bu da bir dipnot olarak söyleyeyim.